Bu şeye girdi.
<laughs> Kardeş.
Kim deve ama?
Sevgili izleyenlerim. Evet, Mutlu Köyü'ndeyiz. Yani Varıjna'dayız. Caminin önünde Remzi Kırık abimin Haber altmış dokuz e, gazete dergimizin imtiyaz sahibi. otuz iki yıllık e, benim e, hem dostum hem abim hem de meslektaşım Remzi Kırık'ın köyündeyim ben. Az önce telefonu açtık. Bütün millet de dertleşti, duygusallaştı. Ben dedim şimdi ağlayacak ama ağlamadı şükür. Ağlamadı. Şimdi böyle sırayla tanı, tanıtacağım, geçeceğim ben.
O Ahmet'in oğlu.
Ben Bektaş Kaladoş, Ahmet Kaladoş'un oğlu.
Ahmet Kalacaş'ın oğlu.
Evet.
He kardeş.
Ben de Muhsin Oruç.
Sakine nenenin neyisin?
Torunu.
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 Remzi abi Sakine nenenin torunu.
He.
He.
Nuriyan'ın oğlu. O tanıyorsa.
Nuriye'nin oğlu. E kardeş hele bir de bak eskilerden sen yaş kaç?
Ha tamam. Yaş altmış üç.
altmış üç. Eskilerden bir şeyler bilirsin sen.
Yok fazla bir şey bilmem.
Köyün eskilerinden hiç bilmem. altmış üç yaşındasın, yapma.
Eskiyi buna soracak.
Buna mı soracağım?
He. Eskiler o sor.
Bütün şey seni gösterdi.
He.
Geliyoruz.
Top, top onda.
Evet, senden görüşü yapmıştık. Yine de bir şeyler söyle.
Vallahi ne söyleyeyim hacım işte. Remzi abinin sesini duyduk, vallahi memnun olduk.
Sen de Sakine nenenin torunusun.
Allah razı olsun. Evet, evet.
Ee, sen de Sakine nenen. Ee, bu damat. Kimin damatı kardeş?
Ona bir şey sorma abi.
Aruzgalı damat.
Şa- Şakir Okur'un damadı.
Kimin?
Şakir Okur.
Okurun. Yenge de köyde mi şimdi?
Nüfer kim?
Geldi tabii. Neyi götürme?
Anca beraber kanca beraber.
He, tamam. Benim kardeşim sen?
Ben de Sakine nenenin torununun oğluyum.
Sakine nenenin torununun oğlusun. Babam burada mı?
Babam burada da dayılarım olur.
Bunlar dayılarım mı? Peki. Ee, nerede oturuyorsun sen?
Antalya'da.
Antalya'da. Nasıl Bayburt'un Antalya?
İyi.
Bura mı iyi, ora mı?
Ee, kişiye göre değişir o.
Sana göre.
Fark etmez. Orada aynı burada.
<laughs>
İnsanın doğduğu yerde.
Oy, doğduğu yer diyeceğim.
Hacı Osman'ın zamanında derneğe gelirdi Remzi abi.
Eee, geldik kardeş.
Allah Allah ya bu Remzi ağabey ben de öyle çözemedim ya.
Bizim Hacı Osman Baskın değil miydi?
Çözemedin mi?
Ağabey çözemedim.
Bak seni nasıl tanıdı Secereyen okudu.
Ağabey o yok o ben okuyamadım o şeycili yiyenleri değil o.
Şimdi kardeş tamam. Şimdi sen ben şimdi sizi tanıştıracağım.
He.
Sen merak etme.
Tamam abi.
İsim soy isim ben bir alım.
Şeref Okur.
Şeref Okur.
Mürsel'in oğlu.
Mürsel'in oğlu.
Evet.
Ana adı ne?
Yaşar.
Yaşar. Yaşımız ne?
altmış beş.
altmış beş. Ula çok genç görünüyorsun ha. He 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 he.
Yok abi ne gez ya abi. Yok abi ya bu çöp öyle bizim anamızı dilimize ağladı ya.
Niye?
Yok abi olur mu ya?
Neyi?
Ya ha vaziyetimiz daha.
Ne var vaziyette kardeş?
Ya abi ya vaziyeti analımız ankılığımız.
Ne var kılığında? Vaziyette köyde ne vaziyet?
Ya ne?
Tertemiz havası, suyu, komşularından yan yanasın, deyip gülüyorsun.
Yok abi ya. Yo Allah razı olsun hepsinden memnunumdur abi.
E daha ne baba?
Peki eskilerini anlatma hele sen.
Nasıl ne anlatayım de ama.
Varıcına'nın eski günlerini.
Eski günlerini ağabey, çocukluğumda ağabey kızak kayardık, mal otarırdık.
Çocukluğunda, delikanlılığında.
Ne bileyim kulturuşa giderdik.
O dövüşleri hangi köy demiştik?
Kalıskavar.
Galıskavar dövüşlerini anlat bana.
Ağabey Kalıskavarları ben...
Şimdi bak, ben Galıskavar'da sordum bir hacıya, ben onun haberini yayınladım öyle değil mi? Evet, evet. Dedi ki kardeşim dedi Varıcınalıların e, bizim dedi gevenleri şey yapıyorlar. Verdik arabasını dedi ateşe.
He verdiler ağabey. Verdiler, doğru demişler.
Anlat bana hele, ne, anlat bana hele nasıl giderdi şu dövüşler?
Ağabey ben onları çok yamuttum o Kalıskavarları. Ha şimdi muhtarları var ya, o muhtar benden günde iki öğün dayak yerdi.
Nasıl yamulttun? He.
Bir evle bir akşam.
Ama siz kalabalık mısınız?
<laughs> Kalabalık tabii. Yani bu çevre köylerde, bak şimdi bu çevre köylerde en kalabalık köy bizim köydür.
Kalabalık mı gidiyordunuz bu şey? He.
Yani Mutlu köydür.
E kardeş onların arasına girip niye gevenden aldınız?
Va kardeş ne edeceksin? O, o zaman da onu gösterirdi.
He.
E, sobayı tutuşturacak.
E sizin köyde yok mu?
Gaz yoktur. Yok e, var ama buradan da kelevere kesir önümüzü.
Hayda iş büyüdü. Yani bu tarafta keleverek, orada galıska var.
Hiç be. Kalıskavar anamızı alırdılar.
İyi, hele anla şunu.
Gevenleri yakırdılar. <laughs> Ay bu işte.
Ne yapardın şimdi? Araba yandı diye yakıyorlar.
Araba yandı, öküz de yandı.
E ne yapıyordun sonra?
<laughs> Hiç ne? Bomboşuna gelirdik. <laughs>
Ondan sonra gidip, ondan sonra sohbete başlıyordunuz tabii.
Yok canım ne sohbeti, iki tokat adı babam.
Tam dövüşüyordun ciddi ciddi.
Yok ya bir çocukuk ya. Onlar büyük adamları. O, o, o Kalıskavalı Kor Abdullah vardır. O Kor Abdullah var ya bize çok çalmıştır o.
Ne yaptın da çaldı peki?
<laughs> Ekinleri götürüyorduk.
Ey, ey ya Rabbim. <laughs> O,
O da koruk. Sen, sen de yedin mi?
ha,
Ya.
o
Kocanın oğlu Hüseyin ben.
hayatta mı bu dediğin?
Yok canım öldü adam ya.
Allah rahmet etsin.
Ya adam öldü gitti adam ya.
Allah rahmet etsin. Helallik aldın mı kardeş?
O İstanbul'daydı abi. Ben ya, he, o zaman öldü ama adamla görüşemedik ondan sonra.
Korukçudan. He. Kardeş siz desene Kalıskavarlarla helallik almadan bak sakın gitmeyin ha.
Yo abi onlar bizden nasıl gevenlerimizi yaktı.
E, ama geven onların.
Olsun. Ne olur
Allah'ın cezası.
Ya Rabbim.
Allah'ın da aşında, aşında yalvarıyla gelin kesin malımızı otlayacak.
Ya.
Ya tabii ya.
Peki kelevereklerle ne yapardınız?
Kelevereklerle de aynısı. Topluyorduk. Yük yapırdık ondan sonra adamlar karşımıza dikilirdi.
Niye kestiniz?
Ula e, niye kesiz? Ya gevenleri vereceksin ya da yakacağız. Ula, ula kardeş versek bize yazık.
Hangisini yapardınız? Bir tür.
E yaksa gene bize yazık.
Yine size yazık.
E ne edeceğiz şimdi?
Ne derdiniz?
Yok. Dedi kardeş yani gevenler burada ne dedi?
O
Adamlar da kibidi götüne verir hadi babam eder.
yakardılar.
La acıma duygusu yoktu abi.
Keleverekliler.
Onlarda da onlarda da abi onu.
<laughs>
Keleverekler de şeydir bunlar da hele bunlar daha iyi şey.
Kalıskavarlılar.
Bunlar yayın yapacak ona göre.
Ya abi. Ya abi. Yapsın.
Bak benim duyduğumu...
Ya şimdi bak. Şimdi adam bir tanesi Bayburt'a gelir. Diyor ki ya diyor, kardeş diyor, bu Bayburt'ta değil, herkes herkese değil, yemek söylüyor, çay söylüyor değil. Ya bu ne ya, yani bu ne? O, o Bayburt'ta da o yabancıya değil ki, ağabeydir, onlar var ya değil, hem köyündendir hem möyündendir.
<laughs> Niyeymiş o?
<laughs> Hem köyünden hem möyünden yani. Öcünür yani.
He.
<laughs> Ya abi.
E bu Bayburt'ta zaten el yok ki. E şimdi peki gel şimdi bugüne. İsim ne demiştin?
Şeref Okur.
Şeref. Şimdi Şeref abi benim kardeşim.
Buyur.
Ee, keşke o delikanlılık eski günler olsa da yine geveni yaksalar mı?
Evet abi. Hem de ne desin, hem de nasıl? Komple yaksalar.
Hepsini yaksınlar.
Bizi bile yaksalar.
Ya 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 o kadar da değil.
Vallahi.
Özledin yani.
Ya abi ne diyorsun sen ya?
Tövbe ya.
Vallahi. Paçala pantollarımızdan buradan tut buraya kadar yama, götümüz daha yamanın şeyi, ağırlığı.
He.
O günle bir daha geri gelse.
Geri gelse de gevenlerin kalık kavarlar yaksınlar.
Abi ne? Yaksa. Kurban olsun hepsini yaksalar.
Gördün. Bu nasıl bir özlem ya?
Ya ama abi. Şimdi ben altmış dokuz, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz işte o civarlarda köyden çıktım.
Özledim bu kadar he.
Abi tabii çözledim. Yani ben buraya geldim.
E kardeş motorun var. Çık bir hele bir Kalıskavar'ın dağlarını bir gez.
Ben, ben şimdi buraya şimdi geldiğim zaman ben çocukluğumu yaşıyorum burada abi.
Öyle.
Tabii canım.
O sen desene e, kaç gündür buradasın?
Ben Mart'ta gelirəm, Aralık'ta gidirəm.
Oo, iyi geziyor.
Evet.
Sen iyi sıhhatlisin o zaman.
Abi hissiyatlıyım ama yani o özlemi daha el atamıyorum üstümde. Ta yok.
He, o çocukluk günlerini.
Tabii o çocukluk günlerimize atamıyorum.
Hodaklık yaptın. Öküz. Hele onlardan anlat bakalım hele bana.
Ya çobanlık bile yaptım abi.
Ne yaptın? Çobanlık da yaptın.
Tabii aha. <laughs> Bunlarla beraber yaptık.
<laughs> Sakine nenenin şeyiyle, torunuyla.
Tabii. Bunlarla yaptı çobanlık. O kuzuya gidiyordu, ben de köyün koçlarına.
Ulan kardeş hele kal, hele gel bunun yanına ya. Hele gel gel. He?
<laughs> Valla, valla dem olay günle falan be.
Ne yapardınız? Nereleri gezerdiniz?
Abi dağı taşı komple.
O arada mı geveni de hallederdiniz?
Yok canım, geven fası güzün.
E peki bu tarla yedirme işi neyse?
Abi adam şimdi tumbi sürür. Koşa sığmıyor, kuzu sığmıyor. Mecbur adamın sürdüğü yerden gideceğim ben. Sürmesin niye sürür?
O malın hakkı o.
Tabii.
Ama adamın tarlası.
Adamı tarlası değil, adamı tumbi ya tabii.
Tumbu. Tumbu. Ha tumbu.
Tum, tumbi sürü tar.
Ha tumbu sürmüş.
Tabii.
Tarlaya katmış.
Tabii. Ben de onu güzelce ben oradan.
Ha. Yedirir giderdi.
Bunlar da aynısıydı.
O da mı aynıydı?
<laughs> Kuzularına beraber.
Böyle mi yapardınız?
Peki tarla sahibine ne derdiniz?
Hiç ne diyecek?
Bir şey demez.
Bir şey demezdi.
Kimseler edemirdi.
Hakkı yok.
Kim? O yanda git.
Hakkı yok.
O yana git oğlum.
Ha, hakkı yok çünkü onu söylemeye.
Hakkı yok.
He.
Çünkü Murat kokusu orada
Tump. Tumbu sürmüş. Siz de yallah tarla hakkı yerine getirdiniz.
E, kalabalık mecbur yani. Bazı diyenler olurdu yani. Niye sığ, he, e, sığmadı, çekti, şudur budur, kapanır gidirdi
Niye, niye girdin?
Yani
yani.
abi köyde, köyde ben otardığım zaman
Kardeş sen çok fenaymışsın. Hiç dayak yedin mi peki milletten?
e, millete dayak da attık, dayak da yedik tabi illa ki.
Kalıskavarlar, bir şeyliler, e, keleberekliler.
Kelevereklerle biz pek dövüşmezdik abi.
He, sarmaz mıydı?
Yok. Tanışman, tanışman e, şey hindi.
Tanışman da var.
Tabii esası düşmanımız tanışman. <laughs>
Hayda, tanışmanlarla ne ettiniz kardeş?
Abi. Çatağın yarısı onların yarısı bizim. Vur babam vur. Kim galip gelirse tamam. Kafa göz kırılırdı.
Ya Rabbim şu eskiler, şu eski.
O eski de şimdi öyle bir şey yok.
Yok şimdi daha.
E tabii ki şimdi ne arasın?
Bu tarafta da kal burasından.
Kalburasından da giderdiniz.
Tabii canım.
Orası da çok uzak.
Yo, olur mu canım?
Arazi bitişik.
Sınır yok burada abi.
Arazi bitişik.
Bitişi tabii.
Tabii tabii.
He.
Hırhırlar var mesela. Hırhırların yarısı onların yarısı bizim.
He.
Tepe tarladan hırhırlar yarısı onların yarısı bizim.
E, bu gavurun parının orası mı Kırkırlar dediğin yer? Bu tarafı mı?
Vallahi ben cavuru Müslüman tanımam orada.
He he orası orası.
Orasıdır.
He orası.
O cavur parası pa parı nere lan?
He he.
Gavurun parı var orada.
Arka tarafında cavur bağırı var.
Hırhırların orada.
He he.
Kırkırlar ya, kırkırlar.
Ben orayı bilmiyorum.
He he.
Ben hırhırları orayı bilmiyorum.
İyi hele anlat kardeş. Şu, hiç dağda yattın mı peki?
Evet. Yattım abi.
Öküzlerin yanında.
Ya.
Korkmadın öyle.
Yok abi niye korkuruz?
Kaç yaşında yattın?
Ya orada orada bir çoroş yatır, burada bir çoroş yatır. E bu tarafta biri yatır, biz de yatırdı. Ben kaynatamından her gittiğim sene yattık.
Hodakla, hoda, kaynatanla.
Ya kaynatamından, he?
O zaman evli miydin?
Yok canım bekar.
Bekarıdın.
Çocuk da on altı on yedi yaşında bir uşak.
He.
Beni bizim Mehmettin Ağa şeyde koydu tarlada.
Kardeş, peki akşam e, akşam bu çoroşlar arası güzel bir karademlik çayı mayı o öyle bir sohbetiniz var mıydı?
Biz onlara karışmazdık. Çocuk ya bizi almazdılar aralarına.
He.
Bizi.
Vardı öyle.
Tabii ki var.
Ne yapardınız akşam çaylar demlendi mi güzel? Yatağa vurdunuz mu hayvanı?
Ona yatmadılar.
Herkes de o
O her, de, her sene her zamanı değilse.
yerde de ben ekin zamanı daimgille yattım.
Bak yatmış.
Tarlada.
Sade sen mi yattın?
Doğrudur.
Sade sen mi yattın?
Ha, dağda da yattım. Soba gittiğim zaman.
E?
Soba gittiğim davarda yatmadım.
Sizin davar ya, yatar mıydı kısır da, dağda?
Sağın koyun dağda yatardı bizim.
Oğul bağa getir.
Sağında yatardı, kısırdı.
Koçlukta dağda yatardı.
Hmm.
Sen işte sen.
Eskiler, eskiler.
O zaman sen gelmiyorsun.
Son sözü bu kapatsın.
He.
Kardeş.
He? Tamam sen motoruna gelsen ben de bunun benim motorumuna giderim.
Kapatma son sözü kardeş.
Remzi ağabeyin ellerinden öperim.
Heh.
Selamlarımı iletirsin. Onun için muhakkak onu, onu görmeye Şirinevlere geleceğim. Bu bizim köylü Yılmaz var, sakallı.
Hı.
Onun o oraya geldim, o Yılmaz bilir mi onu?
Bilir.
Tamam, ben onu, onu oraya çağıracağım.
Tamam.
Veyahut ben gideceğim.
Peki e, Varıjnarlara diyecek bir sözün var mı? Dışarıda oturan şu bu.
Yok.
Hiç şey demiyor musun?
Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim.
Gözlerle öpüyorsun.
Evet, tamam.
Eski günleri yine özledin.
Eski günlerimi sen ne diyorsun abi ya?
Peki hayırlı günler.
Sağ olasın, Allah razı